Selamlar gençler. Nasılsınız? Keyifler yerinde mi? Geldik kampımızın 6. gününe artık. 6. gününe artık. Yüklemi ayarlayamadım. Cümlenin yüklemini ortada verip cümleyi tam olarak ayarlayamadım. Ama anladınız. 6. gününe geldik artık kampımızın. Ardışık sayılardan bahsetmiştik arkadaşlar. Bir önceki videoda bahsetmiştik. Bu videoda ise ardışık sayılarla alakalı ÖSYM'de karşımıza ne çıkabilir? İşte TYT'de ne görebiliriz biz bunlarla alakalı? Bunun üzerinde duracağız biraz arkadaşlar. Eğer hazırız diyorsanız şöyle bir geriye yaslanın. Çok da rahatlamayın bak ha. Öyle bir şey de yok. Gereğinden fazla da rahatlamıyoruz. Önümüze ama çıktıları da alıyoruz bu arada tabii, onu unutmuyorsunuz. Çıktıları da alıyoruz. Ondan sonra artık oturup beni izleyebilirsin. Birlikte yapacağız ama. Birlikte yapacağız. Önündeki sen yapacaksın. Hatta durdurup çözeceksin. Beni dinleyeceksin. Göremediğin bir yer varsa görmeye çalışacaksın vesaire vesaire. Bu şekilde devam edeceğiz. Zaten artık sen nasıl devam ettiğimizi biliyorsun. Peki birinci soruyla başlıyorum. Bir sokakta yolun üst tarafındaki evler ardışık tek sayılarla, yolun alt tarafındakiler ise ardışık çift sayılarla numaralandırılmıştır. Numaralar soldan sağa doğru artmaktadır diyor. Şimdi arkadaşlar ben şuraya şu en küçük olana eğer ki x diyecek olursam, şurası x olursa bunlar ardışık tek sayılardı ya, ne olur bir sonraki x artı 1 olur değil mi? Aha, x artı 1 olur tabi. Beklersin x artı 1 olur. X artı 2 olur. Ardışık tek sayı olması bir şey değiştirmiyordu. Aralarında sonuçta iki fark vardı. Bir sonraki ne olacaktır? X artı 4 olacaktır. Bir sonraki ne olacaktır? X artı 6 olacaktır. Peki. Aşağıdakilerde ardışık çift sayılar. En küçüğüne ben eğer bunların y diyecek olursam bir büyüğü bunlardan y artı 2 olacaktır. Bir büyüğü y artı 4 olacaktır ve bir büyüğü de y artı 6 olarak gelecektir. Bize diyor ki A'dan B'yi çıkardım, sonuç 13 geldi diyor. A dediği yer şurası, B dediği yer şurası. Hemen yazalım biz de. X'ten y artı 2'yi çıkarmış. Sonuç 13 gelmiş arkadaşlar. Eksi içeri dağıtıyorsun hemen. X eksi y diyorsun. Eksi 2'yi diğer tarafa attın. X eksi y'nin 15 olduğunu görmüş oldun artık. Senden neyi istiyor? Hemen git bak. C eksi D'yi istiyor değil mi? Şurayı istiyor senden. Yani hatta şöyle yazalım. X artı 6'dan y artı 4'ü çıkarmanı istiyor. Eksi içeri dağıt hemen. Burası ne olacak? X eksi y 6'dan 4 çıktı. 2 olarak geldi. Sen zaten şunun değerini 15 olarak biraz önce bulmuştun. Bu durumda 15 artı 2'den de cevabımız burada 17 olarak gelecektir arkadaşlar. Böyle bir soruydu. Geçtim bir diğer soruya. Şöyle bir sorumuz var. Yukarıdaki şekilde tamamı eşkare motiflerle işlenmiş bir masa örtüsünün masadan sarkan parçası gösterilmiştir. Bu parçanın yan kenarlarında bulunan karelerin içi dolu, diğerlerinin ise içi boştur diyor. Yani şunların içi doluymuş şöyle, içeridekilerin ise içi boşmuş. Serkan parçadaki dolu karelerin sayısı 19 olduğunu... Serkan.
İddialı sarkan parçadaki dolu karelerin sayısı 19 olduğuna göre boş karelerin sayısı kaçtır diye bize sormuş. Bir defa burası 19 sa hemen şunu söylersin değil mi? Şurada kaç tane parça var dolu olan bir tane değil mi? Bu satırda kaç tane var? 2 tane. Bu satırda yine 2 tane var hocam. Bu satırda 2 tane. Bundan sonra her birinde ikişer tane mi var? Tamam şöyle yazalım o zaman. Bunların her birinde ikişer tane var. Tamam 19 demişti ya, bu 19'un biri burada hocam. Tamam çok güzel. Geri kalanı da burada. Burada kaç tane sıra var? N tane sıra olsun. O zaman 2 çarpı n tane sıra var. Geriye de 18 kalmıştı zaten. Bu durumda n'in 9 olduğunu görüyoruz. Demek ki şu parçalar bak birinci parça, ikinci parça, üçüncü parça kaç tane parça var böyle? Kaç satır var? 9 satır var, bunu anlıyoruz. Tamam. Bize neyi sormuş? Boş karelerin sayısını sormuş. Şimdi boş karelere dikkat et. Şurada kaç tane var? En altta şurada bir tane. Yalnız sola doğru gittikçe baba. Bunu istemsiz yapıyorum ha. Düz götürmeye çalışıyorum. Yukarı doğru çıkıyor bak. 2 değil bu arada şurası. 3 tane var. Burada kaç tane var arkadaşlar? 5 tane var. Ve bu şekilde devam ediyor değil mi? 1, 3, 5, 7, 9 her defasında böyle tek sayılarla devam edecek. Biz hatta onu şöyle mi yazıyorduk? Tek sayıları 1, 3, 5 diye devam ettirip en sonuncu ya da 2n eksi 1 diyorduk. Doğru mu? Burada kaç tane satır olduğunu biliyorum ben? 9 tane. Burada satır sayısını zaten hangi harf gösteriyor? Şuradaki n gösteriyor. Buraya 9 yazdığında son sayının aslında ne olduğunu görüyorsun? 17 olduğunu görüyorsun. 1, 3, 5, 7, 9, 11, 13 şeklinde gelmiş. 17 de bitmiş. Peki 1, 3, 5 şeklinde başlayıp 2n eksi 1 ile bittiğinde biz bunun sonucunun n kare olduğunu biliyorduk değil mi? N'i de 9 olarak bulduğumuza göre o zaman burası 9'un karesinden 81 olarak gelecektir. Cevabımız da Ceyhan seçeneği olacaktır. Tamam mıdır? Tamamdır diyorsan o zaman diğer soruya geçersin. Haydi bakalım. Şimdi aşağıdaki haydi bakalım. Trakya ağzıyla olarak. Haydi bakalım. Şimdi aşağıdaki tabloda belli kurala göre 2'den başlayarak ardışık çift sayıların diziliminin bir kısmı verilmiştir diyor arkadaşlar. Şöyle bir ifade vermiş bize. Buna göre iki basamaklı en büyük çift sayı hangi sütunda yer almaktadır diye bize sormuş. Şimdi iki basamaklı en büyük çift sayı dediğimizde hangisinin olduğunu biliyoruz. Tabii ki 98 olduğunu biliyoruz. 98'in nereye denk geldiğini soruyor aslında bize. Peki şimdi arkadaşlar şurası 2 ile başlamış değil mi? Burası 2 ile başlamış. Hatta 80, 96, evet. Hatta şöyle yapalım mı? Şu daha kolay olacak sanki de. Bak 16 var, 32 var. Bu kaçıncı satır? İkinci satırda 16'yı gördüm ben. Doğru mu? Daha sonra dördüncü satırda neyi gördüm? 32'yi gördüm. 32 ile sonlandı. 32 ile sonlandı. Buradaki en büyük sayı 32 idi.
12, 14, 16. Aynı şekilde bak 28, 30, 32. Sen bu mantıkla devam edecek olursan 6. satıra geldiğinde 16, 16 devam ediyor ya, en büyük sayı olarak 48'i göreceksin. 8. satıra geldiğinde en büyük sayı olarak 16 koysan üzerine 64'ü göreceksin. İşte 10. satıra şuradan devam edeyim. 10. satıra geldiğinde 16 koyduğunda 80'i göreceksin. 12. satıra geldiğinde ise 16 daha koyduğunda 96'yı göreceksin. Yani tam şunun olduğu yerde 96'yı göreceksin. Sana sorduğu ne? 98'in nerede olduğunu soruyor sana. Şimdi peki şöyle bakalım arkadaşlar. Şurası 16 diye bitmiş ya. Bu nereden başlıyor peki? Şu buradan başlıyor değil mi? Bak 16'dan sonrası şöyle devam ediyor. 18, 20, 22, 24, 26 diye devam ediyor. O zaman 96 da şuradaysa 98 de şurada başlayacak. 98, 100, 102, 104, 106 şeklinde şöyle devam edecektir. Bu durumda 98 nerede oluyor arkadaşlar? Hangi? 908. Bugün ne oluyor? Sıcaklar benim beynimi eritmiş olabilir mi acaba? 98 tam şurada oluyor. Bu da A sütununda yer aldığını görüyoruz. Peki. Problem yok herhalde değil mi? Tamam. Evet. Şöyle bir sorumuz var. Bize diyor ki aşağıda aralarında 3'er metre olan ve düz bir sıra halinde dikilmiş 11 tane kiraz ağacı verilmiştir diyor. Şöyle bir şey vermiş, şekil vermiş bize. Orhan Bey en yakın ağaca 4 metre mesafede bulunan verimli toprağı her bir ağacın dibine bir el arabası olacak şekilde taşıyacaktır. Şöyle burası 4 metreymiş. Şunların her biri 3'er metreymiş. Toplamda kaç tane ağaç var burada arkadaşlar? 1'den başladık 11'e gittiğine göre 11 tane ağaç var. Peki buna göre Orhan Bey bu işlemi tüm ağaçlar için yapıp el arabasını başlangıçtaki yerine bıraktığında toplam kaç metre yol almıştır? Bize ne diyordu? El arabası şekilde taşıyacaktır. En yakın ağaç 4 metre mesafede bulunan verimli toprağı her bir ağacın dibine bir el arabası olacak şekilde taşıyacak. Yani bu aslında mantık şu. 4 metre gidecek, taşıyacak bunu, sonra 4 metre geri dönecek. Tekrardan dolduracak. Sonra 4 artı 3'ten 7 metre gidecek. Şuraya kadar gelecek. Sonra geri dönecek 7 metreyi. Hatta bunları bir yazalım mı? 4 gitti, 4 geri döndü. Daha sonra 7 gitti, 7 geri döndü. Daha sonra bir 3 metre daha ilave edeceksin. 10 gidecek, 10 geri dönecek. Bu şekilde devam edecek arkadaşlar. En sona geldiğimizde burada kaç tane aralık var? Şurada kaç tane aralık var? Bak şimdi ikinciye geldiğinde 7 metre geliyor değil mi? Birinciye geldiğinde 4 metre gelmişti. İkinciye geldiğinde 7 metre geliyor. Yani bir tane 3 kullanmış oluyor. İkinciye geldiğinde bir tane 3 kullanmış oluyor. 11.ye geldiğinde 1 eksiği kadar. Bak 2'ye geldiğinde bir tane 2'ye geliyorken bir tane 3 kullandıysa 11'e geliyorken 1 eksiği kadar 10 tane 3 kullanmış gibi düşüneceğiz bunu. O zaman aslında 30 metre geldi. 4 metre de burada vardı. Demek ki 34 metre gitti. 34 metre geri döndü ve bu işlemi burada bitirmiş olacak, tamam mı? Şimdi bize toplam kaç metre yol almıştır diye soruyor. Bu aslında şu demek değil mi arkadaşlar? Her birinden ikişer tane var. 4 artı 7 artı 10 artı işte 13 diye devam edecek. Nereye kadar gelecek? 34'e kadar devam edecek demektir, değil mi? Bu anlama geliyor. Şuradaki terim sayısını biliyor musun sen? Terim sayısını biliyorsun. Terim sayısının kaç olduğunu biliyorduk biz. Bir birinciye geldi, ikinciye geldi, üçüncüye geldi derken 11. geldi. Terim sayısının 11 olduğu kesin zaten. Hemen şunu yazayım. Ayrı ayrı tekrardan onu bulmaya gerek yok. Terim toplamının nasıl bulunacağını biliyor muydun? Hemen hatırlıyorsun terimler toplamını. O iki çarpıyı da unutma bu arada. Ya da en son çarparız onu, o bir kalsın. İlk terimle son terimi topla. 34 ile 4'ü topla. 2'ye böl. Bunu terim sayısıyla o yani 11 ile çarp. Ne geldi buradan? 38 bölü 2. 38 bölü 2 19. 19 ile de 11'i çarpsan 209 olarak gelecektir arkadaşlar. Burası 209. Tabii ki bunu bir de 2 ile çarpmamızı istiyordu. Çarptığımızda da 418 olarak gelir. Cevabımız burada Denizli seçeneği olacaktır. Evet. Tamamsanız geçtim. Son iki sorum var burada. Toplam 6 tane soru seçmiştim. Bir önceki videoda aslında zaten güzel sorular çözmüştük. Bence bu kadar yeterli. Yalnız bu ne arkadaş? Biraz sonra buharlaşabileceğimi düşünüyorum ya. Peki. Hemen hızlı bir şekilde çözelim, bitirelim bak bu dersi ya. Aşağıda verilen bilardo masasında snooker oyunu oynanmaktadır demiş. Şöyle. Bu arada bugün arkadaşlar ayın kaçıydı bugün? Ayın 14'ü bugün İstanbul'da. Yani 36 derece gösteriyor yani. Ben onu şeyin hissedilenin çok daha fazla olduğunu düşünüyorum şu an bu arada da. Yani böyle bir sıcaklık ben İstanbul'da en son ne zaman gördüm hatırlamıyorum yani. Aşağıda verilen bilardo masasında snooker oyunu snooker. Bunun doğru okunuşu bu herhalde değil mi? Snooker. Snooker oyunu oynanmaktadır demiş. Şöyle bir şekil vermiş bize. Sonra da demiş ki oyun içinde puanlama sistemi topun rengine göre farklılaşır. Sırası gelen her oyuncu ilk olarak bir puan değerindeki kırmızı topu masadaki herhangi bir cebe sokar. Daha sonra kırmızı haricindeki herhangi bir renkli topu cebe sokarak ayrıca puan alır. Mesela bak şuradaki renkler güzel anlaşılıyor mu bilmiyorum ama şurada bir tane pembe var arkadaşlar. Bak şurada işaretleyeyim. Burada bir tane pembe var. Şurada bir tane mavi var. İşte sarımsı, kahverengi ve yeşil toplar var. Şunların tamamının da kırmızı olduğunu söylüyor. Şimdi oyunun kuralı şu. Mesela bunlardan birini ceplerden birine yolluyor oyuncu. Bunu eğer yollayabildiyse daha sonra işte kırmızı hariç pembe olabilir, mavi olabilir, sarı, kahverengi, yeşil olabilir. Bunlardan biri daha tekrardan o cebe yolluyor. Tamam mı? Bu şekilde puanlar topluyor. Sırası gelen her oyuncu ilk olarak bir puan, tam bunu okumuştuk. Renkli cebe sokarak ayrıca puan alınır. Renkli toplar cebe girdikten sonra kırmızı renkli toplar haricindeki renkli toplar önceki yerine konulur demiş. Renkli toplar cebe girdikten sonra kırmızı renkli toplar haricindeki renkli toplar önceki yerine konulur. Tamam. Yani kırmızılar buraya mesela kırmızılardan biri şu cebe girdi diyelim mesela. Kırmızıları yeniden oyuna dahil etmiyoruz. Böyle bir şey yok. Ama mesela maviyi cebe yolladım. Maviyi tekrardan oyuna geri olduğu yere geri koyuyoruz. Tamam mı? Mantık bu.
Peki bu işlem 15 kırmızı topun tamamı ceplere atıldıktan sonra puanları artacak şekilde renkli toplar sırasıyla ceplere atılır. Topların renklerine göre puanları aşağıdaki gibidir demiş. Yani kırmızıları bitirene kadar böyle devam edeceksin. Tamam, mesela kırmızının birini yolladın. Kırmızıyı yolladın. Mesela maviyi de şuraya yolladın. Tamam, kırmızı gitti artık. Kırmızıyı geri almıyorsun ama maviyi tutup yerine geri koyuyorsun. İkinci kırmızıyı aldım bu şekilde. Üçüncü kırmızı da bu şekilde. Dördüncü kırmızı da bu şekilde. 15 tane kırmızının bu şekilde tamamı bu şekilde ceplere girdikten sonra artık bunları da teker teker ceplere yolluyorsun. İşte maviyi buraya yolladın. İşte pembeyi şuraya yolladın. Ne bileyim şuradaki sarıyı buraya yolladın falan filan. Bunların tamamı bittiğinde de oyun bitmiş oluyor. Tamam mı? Bize bunu söylüyor. Peki bu topların puanlarını da vermiş bize. Buna göre en çok kaç puan alınabilir diye sormuş. Buradan kaç puan toplanılabilir? Şimdi arkadaşlar bir defa oyuna şöyle başlıyoruz. Kırmızının birini yollayarak başlıyoruz. Kırmızının kaç puan olduğunu bir bakalım mı? Kırmızı şurada. Kırmızı 1 puan. Tamam. En fazla kaç puan toplanabilir buna bakacağım. Birinci atışta kırmızı 1 puan oldu. Sonra buradan tabii siyah üzerinden gitmemiz en mantıklısı arkadaşlar. Çünkü en çok puanı toplamak istiyoruz. Ve en fazla puan da zaten siyah da var, 7 puan. O zaman birinci atışta 1 artı 7, bir kırmızı bir siyah. İkinci atış için yine aynı şekilde 1 artı 7 diyebilir miyiz? Üçüncü atış için aynı şekilde 1 artı 7 diyebiliriz. Bu nereye kadar arkadaşlar? 15 tane kırmızıyı bitirene kadar. 15 tane kırmızının tamamı bittiğinde de bu şekilde gelmiş olacak. Doğru mu? Tamam. Bundan kaç tane var? Bak 8 var. Bunların toplamı 8. 15 tane 8 var. Bunların toplamı ne oldu? 120. Şu anda biz 120 puan aldık mı? Attık mı cebe? Attık. Bitti mi ama? Bitmedi. Kırmızıları artık görmeyeceğiz. Kırmızılar gitti. Ancak diğerleri hala duruyor. Bak şuradaki pembe duruyor mesela. Şuradaki pembe duruyor. İşte mavi duruyor, sarı duruyor, kahverengi duruyor, yeşil duruyor. O zaman bunların teker teker yollayalım. Mesela şu pembeyi yollaması 6 puanmış. Yazıyorum. Hemen bu 120'ye 6 puanı ilave ediyorum. Artı 6 dedim. Daha sonra maviyi yollayalım. Mavi 5 puanmış arkadaşlar. Artı 5 puan dedik. Daha sonra sarıyı ya da kahverengi fark etmez. Bir tane kahverengi, bir tane yeşil, bir tane sarı. 4, 3, 2 puan. Bunları da hemen yazıyorum. Artı 4, artı 3, artı 2 şeklinde. Şöyle yazdım. En sonunda da kırmızı kalmış mıydı? Yok, kırmızı kalmadı artık değil mi? Bütün kırmızılar zaten şeye girmişti, ceplere girmişti. O yüzden kırmızıyı yazmamıza gerek yok. Şunları ilave edeceğiz 120'ye. Şunların toplamı kaç bakalım? 11, 15, 18, 20 olarak geldi. 20 olarak geldi. Siyahı niye saymadık arkadaş? Siyahı da say. Değil mi? Sonuçta tam buradaki siyahların her biri, bak şuradaki siyahların her biri ceplere girdi, geri çıkarıldı. Kırmızı haricdekilerin hepsi geri çıkarılıyordu. Doğru değil mi? O yüzden buraya bir de siyah ilave etmem gerekiyor. Bir artı 7 puan da oradan. 27 puan oldu. 120 puan da buradan var. Etti sana 147.
Bu durumda cevabımız ne oldu? Denizli seçeneği oldu. Yani böyle sorunun görüntüsü böyle biraz böyle sanki zor bir soruymuşçasına böyle bir şey hissettiriyor bize. Ya da böyle anlatılış şekli uzun uzun anlatılmış falan. Ya ÖSYM'de şöyle bir soruyla karşılaştığını düşünsene. Yani hani muhtemelen böyle ilk gördüğünde bu ne ya çok zor bir şey falan galiba diye düşünürsün. Ama baktığında ne kadar basit bir mantığı olduğunu görüyorsun. Peki şu soruya geldik. Şöyle bir sorumuz var. Bir apartman görevlisi. Şu yeterli mi? Şu büyüklük yeterli mi? Yalnız bir dakika. Niye yaklaşmıyor ya? Hah. Böyle bu kadar yaklaşınca da yazı yazacak yerim kalmıyor. Aynen şu yeterli galiba ya, tamam. Bir apartman görevlisi her bir katında 4 daire bulunan apartmanda daire kapılarının önündeki ayakkabılarıyla ilgili bir durum fark etmiştir. Bu apartmanda dairelerin kapı numaraları birden başlayıp ardışık olarak artmaktadır. Her bir kapının önünde kapı numaralarının rakamları toplamı kadar ayakkabı olduğunu fark eden görevli, her bir kapının önünde kapı numaralarının rakamları toplamı kadar ayakkabı var. Birden başlıyor mesela arkadaşlar, tamam mı? Birden başlıyor. Birde o zaman bir tane ayakkabı var. 2'de iki tane ayakkabı var. 3'te 3 tane ayakkabı var. 4'te 4 tane. İşte 5'te 5 tane. 6'da 6 tane. 7'de 7 tane. 8'de 8. Merak etme hepsini yazmayacağım. Dur. Bekle bekle. Hemen şeye kapılma. Ne yazıyorsun falan deme. 10, 11 bu şekilde devam etti. İşte 19'a kadar şöyle yazayım. Tamam mı? Daha sonra işte 20, 21, 22 şeklinde 29'a kadar şöyle yazayım. Daha sonra işte 30 olsun, 31 olsun, 32 olsun şeklinde 39'a kadar da şöyle yazayım. Böyle bir devam edelim, tamam mı? Ve toplamda diyor burada 244 ayakkabı var diyor arkadaşlar. 244 ayakkabı varmış. Bu 244 ayakkabı nasıl oluşmuş bakalım. Ben şimdi şunları ayrı ayrı, ayrı yazmamın sebebi şu. Bir defa şunların hepsini topladığımda zaten burada birincide bir ayakkabı, ikincide iki ayakkabı, üçüncüde üç ayakkabı şeklinde devam edeceği için burada 9'a kadar geldiğimizde bu nedir? N çarpı n artı 1 bölü 2'den burası 45 olarak gelecektir. Şimdi şuraya geldiğimde ise bak onların burası rakamları toplamı kadar ayakkabı vardı ya. Mesela şurası 1 artı 1'den 2 ayakkabı var. Daha sonra 12 geliyor. 2 artı 1'den 3 ayakkabı. Daha sonra 13 geliyor. Oradan da 4 ayakkabı. En sonunda 1 artı 9'dan ne geldi arkadaşlar? 10 geldi. Bunların toplamına aslında bakmamız gerekiyor bizim. Bunların toplamına baktığımızda da 1'den 10'a kadar olan sayıların toplamına bakarsın. O da nedir? 10 çarpı 11 bölü 2'dir. Benim kalemimde bir problem var arkadaşlar ya. Bu problemin sebebini bir türlü bulamadım. Bazen oluyor bu, bazen olmuyor. İlginç bir şekilde yani. Neyse. Şunu yapacak kadar bir şey yapsın şu anda da, çalışsın şu anda da. 22 artı 0'dan 2 ayakkabı, daha sonra 2 artı 1'den 3 ayakkabı, sonra 2 artı 2'den 4 ayakkabı şeklinde devam etti. 2 artı 9'dan 11 ayakkabı dersin. Yani 2 artı 2, 3, 4, 5, 11'e kadar gidecektir burada arkadaşlar. Şurada da artı 1 dersem ben aslında bu da nedir? 1'den 11'e kadar olan sayıların toplamıdır. Yani 11 çarpı 12 bölü 2'dir. Şöyle yazayım.
11 çarpı 12 bölü 2'dir. Ama burada 1'i biz kendimiz ilave etmiştik. Dolayısıyla o 1'i çıkaralım. 11 ile 6'nın çarpımı 12 ile 2 sadeleştirdim. 11 ile 66 1 çıkarttım. Buradan ne gelmiş oldu? 65 gelmiş oldu. Gel bir de şuraya bakalım. 3 artı 0'dan 3, 3 artı 1'den 4, 3 artı 2 gelecek. Oradan 5 gelecek. 3, 4, 5 diye devam ediyor. Buradan da 3 artı 9'dan 12 gelmiş oldu arkadaşlar. Şimdi şunların toplamına bakacak olursam da burada da tabii ne eksik? 1 ile 2 eksik. 1 ile 2'yi sen ilave edersin şöyle. Daha sonra da dersin ki 1'den 12'ye kadar olan sayıların toplamı 12 çarpı 13 bölü 2'dir dersin. 1 ile 2'nin toplamı da 3'tü. Bunu çıkarıyorum. 12 2'ye böldüm 6. 6 çarpı 13 78. 3 çıkardığımda buradan 75 geldi. Şimdi toplam kaç ayakkabıdan bahsediyor arkadaşlar? 244 ayakkabıdan bahsediyor. O zaman 75 ayakkabı buradan, 65 ayakkabı buradan 140. 55 ayakkabı buradan 195. 45 ayakkabı buradan 240. Bak 244 olması için geriye bir 4 ihtiyacı var. En son biz hangi sayıyı saydık? 39'u saydık. Bir sonraki sayı nedir? Bir sonraki sayı 40'tır hocam. 40 olduktan sonra da burada da 4 artı 0'dan 4 ayakkabı demek değil mi zaten bu? Tamam, ne oldu toplamları? 244 oldu. Bize ne demişti? Bu apartmanda toplam kaç daire vardır? Toplamda 40'a kadar geldiysek demek ki 40 daire vardır diyeceğiz. Cevabımız da Ceyhan seçeneği olacak. Şu 6 soruyu çözene kadar yani ne hale geldim bilmiyorum. Kameradan görünüyor mu ya? Kameradan dur bir bakayım. Kameradan bilmiyorum, belli olmuyor herhalde de şu an arkadaşlar yani böyle terler akıyor. Terler akıyor yani. Neyse. Şimdi biz ne yaptık bugün? Bir bakalım, dur bir dakika. Şöyle bir ekranı tekrardan aldım. En son 5. güne bir tik atmıştık. Bugün 6. günü artık bitirmiş olduk. 6. güne de şöyle bir tik atalım. Yarın ya dur bir 7. günü bir kapatma ya. Heh. 7. gün neyle devam edeceğiz? Asal sayılarla devam edeceğiz arkadaşlar ve bu şekilde ilerleyeceğiz. Siz bu sırada ne yapıyorsunuz? Tabii ki boş durmuyorsunuz. Hemen ardışık sayıları da bitirdik. Artık soru falan kalmadı bak ardışık sayılarda. Hemen sen açıyorsun. Sende hangi kaynak varsa o kaynaktan ardışık sayılarla ilgili bütün soruları çözüyorsun. Tamam mı? Bunları zaten benle beraber çözdün. Çıktılarını aldın, çözdün. Üzerine bir de bir kaynaktan daha çözdün de bu iş olacak inşallah. Yani en azından belli bir seviyeye kadar getireceğiz diye düşünüyorum. Tamam, o zaman görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak.